Arkadaşlar selamlar, ben Sercan Akgüneş. Videolu yemek tarifleri sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kek yapmanın püf noktalarını, kekin kabarması için yapmamız gerekenleri anlatacağım. İlk olarak üç yumurtayı kırıyorum. üç yumurtayı kırdıktan sonra ortalama bir dakika boyunca hiç durmadan çırpalım. bir su bardağı şeker kullanacağız arkadaşlar. Şekeri eklememiz yaklaşık üç dakikamızı alacak. Şekeri tek seferde eklemeyeceğiz. üçe bölüp üç seferde ekleyelim. Her bir şeker eklemeyi birer dakika arayla yapıyorum diyebilirim. Bu şekilde yapmamın sebebi şeker ve yumurtanın homojen bir kıvama gelmesini istemem ve ayrıca şekerin eridiğinden emin olmak. Bu kısım önemli arkadaşlar, çünkü bütün kabarma işleminin yüzde doksanı bu kısımda. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra gördüğünüz gibi kremamsı bir kıvama gelmiş olmalı. Diğer malzemeleri de sırayla ekleyebiliriz. Yarım su bardağı sıvı yağı, ayçiçek yağı, bir su bardağı da sütü ekleyip tekrar çırpalım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kullandığım tüm malzemelere ve ölçülere yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Unu ekleyebiliriz. Unu da aynı şeker gibi üç seferde ekleyeceğim. Unu mutlaka elekten geçirelim arkadaşlar. Unla da kalmayalım. Kabartma tozu ve vanilyayı da geçireceğim, zaten göreceksiniz. Unu güzelce yedirelim. Ayrıca başta söylemeyi unuttum. Yumurtaların oda sıcaklığında olması gerekiyor arkadaşlar. Yumurtalar soğuk olursa eğer istediğimiz kıvamda istediğimiz kabarmayı alamayız. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı da elekten geçirip güzelce çırpalım. Kekimizin harcı hazır. Gördüğünüz gibi koyu kıvamlı, çok da sulu olmayan bir harç elde ettik. Geldik bir diğer önemli noktaya. Kek kalıbımızı mutlaka yağlıyoruz arkadaşlar. Çok fazla yağ dökmemize gerek yok fakat mutlaka az da olsa yağlayalım. Kalıbı yağlamak kabarma işlemi için önemli bir püf nokta. Kek harcımı döküyorum, güzelce yaydırıyorum. Kek harcımızı boşalttıktan sonra elimize bir kürdan alalım ve gösterdiğim şekilde gezdirelim. Bunu yapmamın sebebi hava boşluğunun kalmaması. Hava boşluğu kalırsa eğer kabarma kısmını etkileyecektir. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kırk kırk beş dakika arası pişirelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, neredeyse iki katına üç katına çıktı.
Kekimiz hazır. Gerçekten yumuşacık ve aşırı kabaran bir kek oldu. Bu kek tarifi sıradan bir kek tarifi arkadaşlar. Her sitede, her yerde bulabileceğiniz bir tarif. Fakat ben burada kekin kabarması için yapmanız gerekenleri bizzat göstermek istedim. Bir dahaki kek yapışınızda mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızı yazmayı, sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.